Arkadaşlar size kaç gündür Baby Simon adı aslında Baby Simon arkadaşlar. Büyümüş halini göstermemiştim. Gösteriyorum. Arkadaşlar ufaktan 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 göstereceğim. Bakın ufaktan gösterdim. <laughs> Şuna bakın. Gel bakalım buraya. Allah pardon. Pardon. Gel bak. Aldım şu anda kucağımda. Bekleyin. Oh. Oh. Allah dur tamam. Tırnağı çok kötü arkadaşlar. Acayip acıtıyor. Şöyle dön bakayım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bakın. Son büyümüş hali. Arkadaşlar evdeyken çıktım. Odamdan bir çıktım. Bir baktım yerde atlamış yataktan gelmiş salonda dolaşıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da dibine. Hadi bay bay.